Toyota Corolla iki bin dört benzinli zincir sentesi nasıl geliyor, zincir sentesi nasıl kuruluyor onu göstereceğim bugün arkadaşlar size. İlk olarak birinci pistonu en üst ölü noktaya alıyorsunuz. En üst ölü noktaya aldığınızı bir tornavida koyarken görebilirsiniz. İkincisi şu kama pompanın üzerindeki nokta işaretine gelecek kama. Bunu geldiniz, getirdiniz mi piston üst ölü noktada olmuş oluyor. Eksantrik kam milleri, kamları şu şekilde birbirine paralel bakacak. Ve zinciri dizmeye geldiğimizde ise dişinin üzerinde bir nokta var. Zincirin üzerindeki işaretin bir tanesi bu noktaya gelecek. Eksantrik milindeki işaretler şu nokta bu noktaya gelecek. Şuradaki nokta zincirin üzerindeki noktaya gelecek. Şu eksantrik ve emme ve egzoz tarafındaki eksantrik kasnakların üzerindeki noktalar birbirine denk gelecek. Gördüğünüz gibi şöyle birebir aynı. En önemli nokta püf noktası, zinciri nasıl gerdirebiliriz, zinciri nasıl zinciri nasıl sıkıştırabiliriz. Burada el bombası var, elcik denilen gergi bilyası. O gergi bilyası ise zincir kapağının üzerinde şuraya geliyor. Şu şekilde bunu buraya geçireceksiniz. Gergi bilyasını, yani el bombasını zincir kapağının üzerine taktık. Yerine geçireceğiz. Sakın ve sakın şu dişliği attırmayın. Şu kilidi attırmayın. Bu kilit üzerinde kalacak. Bu kilidi en son attıracağız. Pompanın contası yok. Sıvı conta sürerseniz sağlıklı olur, yağ kaçırmaz. Takacağız. Size bu gergiyi ne zaman attıracağınızı birazdan göstereceğim. Önce bir sıvı conta sürüp takalım. Sıvı contamızı güzelce sürdük. Gergi bilyası hazır. Zincir seti hazır. Okuyucuyu sakın ters takmayın veya da okuyucuyu takmayı unutmamazlık yapmayın. Şu şekilde. Bunu da geçireceksiniz. Evet arkadaşlar, pompayı zincir kapağını oturtturduk. Şurada gördüğünüz gibi şu şekilde kilidi hala attırmadık. Şuradan paleti itiyoruz. Conta tam yerine oturacak. Evet. Şu şekilde. Ya, Kapağı oturduktan sonra ardından uzun ince bir tornavidayla kilidi attıracaksınız. Uzun ince bir tornavida yardımıyla attırdınız mı zincir aparatı kilidi oturmuş demektir. Hiçbir sorunu yok. Sente yerine gelmiştir. Bu şekilde.